Sinir attı Oğuz'u. Tek pas. Şimdi Dos Santos topu açıyor. Yapma böyle hatalar Dos Santos. Aldı topu. Dos Santos vuruyor, top dışarıda kaleye. Korner. Egzotik anlar yaşıyoruz şu anda. Emre'den tekrar Dos Santos. Vuruyor kalede. Şimdi top Gökhan. Gökhan abi. Gökhan abi. Gökhan abi vuruyor. Sebo. Yapma böyle şeyler Sebo abi. Ah be Sebo abi. Free bir gol. Free. Bonustiano kaleye bakıyor. Top dışarıda. Şimdi Hasan. Attı topun Tineri. Tineri döndü vuruyor. Şimdi Memolicueta. Attı pasını Alpercurta. Alper. Alper vuruyor. Müthiş bir gol. Alper comeback. Sahalar geri dönüyor. Geçen haftadan sonra Alper müthiş bir gol. Vurmadı vurmadı. Ateşi patlattı. Emre kaçırıyor. Şimdi top Memolicueta'da. Memolicueta. Geçti de Memolicueta. Memolicueta attı pasını. Kaçırıyor enişte. Attı tekrardan. Karamanaldo. Karamanaldo da kaçırıyor. Kafayı vuruyor, kaçırıyor. Şimdi Karamanaldo attı pasını tekrar Memolicueta. Memolicueta, Memolicueta vuruyor. Defansta kimse yok. Özkan güzel bir defans. Pozisyonun hatası. Ortada bir olsa gollü var ya.
Gel gel ortaya gel Ozi. Hah bas topa. Dön kaleye. Pas yap, pas yap.
Hasan vuruyor, direkt de patlıyor. Hasan tekrardan vuruyor. Top dışarıda. Anla ki be Hasan abi.
Şimdi top Karamanaldo. Atan başlangıcı. Bonustiano'dan tek top denemesi olmuyor. Şimdi Tineri. Tineri attı pasını. Dos Santos'tan tekrardan Oğuz Dayı. Oğuz Dayı'dan top dışarıda. Şimdi Karamanoğlu vuruyor. Top gitmiyor, Özkan'a çarpıyor. Şimdi Emre'den top. Hasan vuruyor, top dışarıda. Şimdi top Emre attı topunu tekrardan Karamanaldo. Karamanaldo. Karamanaldo şimdi devam ediyor. Karamanaldo. Attı pasını. Gökhan abi. Gökhan abiden top kaçıyor. Mehmet kaçırıyor. Şimdi topa yaklaşalım birazcık. Karamanaldo. Emre'nin baskısı var. Emre'nin baskısı var. Sakin sakin. Gökhan abi. Gökhan abi vuruyor. Defans. Oğuz Dayı. Def korner korner. Şimdi korner kullanılıyor. Şimdi İlker abinin vuruşu. Tekrardan Özkan. Özkan Oğuz Dayı ikilisi defansta geçit vermiyor. Top dışarıda. Şimdi Alper. Tekrardan Bonustiano. Bonustiano vuruyor. Vuruş bir gol. Volesi Bonustiano'nun güzel bir gol ile sonuçlanıyor. Anı buldu, yakaladı. Evet. Tekrardan golleri kavuşuyor. Şimdi Özkan attı pasını. Oğuz. Oğuz Ayı attı pasını tekrardan. Şimdi Mehmet Jota. Mehmet Jota basılıyor. Müthiş bir gol. Aynı yerden ikinci bir gol. Bonustiano bir. Mehmet Jota iki. Attı pasını. Tekrardan Fellan Hasan'ın vuruşu, top korner. Korner. Evet sayın seyirciler. Neler yaşanıyor neler. Şimdi Dos Santos kullanıyor korneri. Attı kaleci pasını tekrardan. Bonustiano. Bonustiano'nun vuruşu Gökhan. Gökhan abinin vuruşu Mehmet Jota kaçırıyor. Bakıyorum abi bir dakika.
on beş. Şimdi top Alper Jota, Alper Jota, Alper Jota attı pasını. Memolicueta, Memolicueta. Müthiş bir gol. Şimdi tekrar Dos Santos. Dos Santos attı pasını Tineri. Tineri demişim. Pardon, Hasan. Hasan. Hasan'a gelmiyor top. Alper. Alper'den de top, tekrardan top Oğuzay'ı. Oğuzay'ı. Attı pasını Emre. Emre. Emre'nin pası Dos Santos. Dos Santos şimdi atağa kalkışıyor. Dos Santos. Dos Santos bırakmıyorlar. İlker. Güzel bir vuruş olmuyor. Top dışarıda. Şimdi top Memolicueta. Memolicueta beraber gidiyoruz. Memolicueta vuruyor. Gökhan abiden sekiyor top. Gökhan abi vuramıyor ve top dışarıda. Şimdi Oğuzay. Oğuzay. Şimdi Emre. Emre'nin vuruşu Tineri. Tineri gelmiyor. Tineri'den pardon. Hasan'dan tekrardan Bonustiano'dan, Bonustiano değil, Dos Santos, Dos Santos'tan tekrar Bonustiano'ya giriyor. Bonustiano'dan tekrar top koşuyor. Gökhan, Gökhan abiden tekrardan <laughs> Bonustiano, Bonustiano nereye oluyor öyle? Şimdi Tineri, Tineri. Şimdi Karaman aldı. Karaman aldı. Attı pasını Tineri. Tineri'den demişim. Memolicueta. Kafayı vuruyor ve müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Memolicueta. Memolicueta'nın müthiş bir pası. Bonustiano ile kapanıyor. Vurdu, gol oldu Özkan.
Bak adam Premier Lig mücadelesi veriyor orada.
Tineri. Hasan. Hasan vuruyor. Müthiş bir gol. Hasan geri dönüyor sahalara, comeback. Haftalar öncesinden böyle bir vuruşlar bekleniyordu kendisinden. Tekrardan geri dönüyor. Memolicueta cevap veriyor.
Şimdi Cannavaro. At pasını Gökhan. Gökhan'dan Moniciano, Moniciano. Moniciano'dan Karamanaldo. Karamanaldo'nun ortası. Alper Cuta. Alper tekrardan. Gökhan'a gitmiyor top. Dos Santos'un bir açılışı. Dos Santos koşuyor. Evet, Dos Santos koşuyor tellerde.